Bolu'nun başarılı kuaförü Çağrı Sarp birinci yılını kutluyor. Kaliteli saç kesimi ve model uygulamaları ile bir yıl içerisinde binlerce Bolulu vatandaşa hizmet eden Sarp, birinci yılı için yeni kampanya başlattı. Sarp, yapılacak tüm bakım işlemleri ve saç kesimlerinde %30 indirime gitti. Kaliteli hizmet almak isteyen erkek ve kadın tüm vatandaşlar için geçerli olan indirim bir süre boyunca devam edecek. Kuaför Çağrı Sarp, Kılıçarslan Mahallesi'nde bulunan mekanında hizmet veriyor.